İsa Aleyhisselam dağlara çok gezerdi. Yüksek tepelerde dolanırdı. Bir dağın üzerinde ibadet yapıyor. Şeytan la'in zuhur etti. Tefsirde rastladım. Dedi ona ki sen Allah'a çok güvenirsin. Sen Allah'ın çok mübarek kulusun. Ne yap? Koy ver kendini şuradan dedim. Allah tutar seni. İsa Aleyhisselam buyurdu ki ey mel'un, Allahu Teala Hazretleri kullarını dener. Kullar Allah'ı deneyemez. Şimdi Allahu Teala beni buradan aşağı attırırsa kendisi, Nemrud'u ne yaptı? İbrahim Aleyhisselam'a musallat etti. İbrahim Aleyhisselam mancınığa koydular. Bu imtihanı kim yapıyordu? Allahu Teala Hazretleri yapıyordu. Nemrut kalktı mancınıkla İbrahim Aleyhisselam'ı atacak. Şimdi Rabbimiz onu ne yapıyordu? İmtihana tabi tutmuş. Bunun üzerine o Allah'a öyle güvenmiş. Cebrail Aleyhisselam geldi. Tam ha, ateş aylarca kızmış. Yanına yanaşmak mümkün değil. Yukarıdaki bir tepeden oraya fırlatacaklar. Ya İbrahim, eleke hacetün. Begavi'de gördüm bunu, Mealimut Tenzil'de. Sair tefsirlerde de var. Ey İbrahim, bir isteğin var mı dedi Allah'tan Celle Celaluhu. Şimdi bize soralım. Ne yapardık? Ya nerede kaldın? Az daha atıldık ya. Yandık burada, sen şimdi mi geldin? Biz hemen tutuşurduk. Çabuk beni kurtar. Gidiyorum. Kime gidiyorsun? Allah'a gidiyorsun. İbrahim Aleyhisselam'a soruyor, diyor ki bir isteğin var mıdır? İbrahim Aleyhisselam buyurdu ki emma ileyke felâ. Sana mı işim düşecek? Sana işim düşmez. Senden hiçbir istediğim yok. Benden istemiyorsan de. Rabbinden bir şey istiyor musun? Ne istemem ama ilmuhu bihali hasbi min suali. O benim şu anda şu durumda olduğumu biliyor mu? Biliyor. Görüyor mu? Görüyor. Elinden her şey geliyor mu? Geliyor. Artık benim istememe ne lüzum kalır? İşte tevekkül. Allah-u Teala kulunu imtihan eder. Kul Allah'a güvendi mi Rabbimiz onu mahcup etmez. Ama sen kalk kendini kayadan aşağı at bakalım, düşecek miyim, düşmeyecek miyim? İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tevekkülüne, bu teslimiyetine karşı ne buyurdu? Estağfirullah.
قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ.
Biz dedik ki ey ateş, soğuk ol. Dünyada ne kadar ateş var o anda buz kesti.
Hiç daha da ateş olacak değildi yani. Rabbimiz buyurdu ki İbrahim'e selamet ol. Yani hepten de buz olma, dondurursun onu, normal ol. Demek ki arkadaşlar, Allah-u Teala bir kulunu imtihan ettiği zaman o kul tam Allah'a güvenirse ateş yakmaz, su boğmaz, bıçak kesmez. İsmail Aleyhisselam'ı kesti mi? Musa Aleyhisselam'ı boğdu mu? O Allah'ın kullarıyız. Ama sen kalkarsın da ben şunu okuyayım da bakalım doyar mıyım? Ben şunu yapayım bakalım oluyor mu, olmuyor mu? Bu nedir? Şüpheciliktir. Allah muhafaza etsin. Vesvesedir, evhamdır. Bunun ne duası kabul olur ne okuduğu kabul. Yasin-i Şerif'e böylece inanıyoruz elhamdülillah. Kim açken okursa mutlaka doyar. Ve mâ qara'aha 'ârin illa iktesâ. Hangi bir çıplak adam, yani elbisesi olmayan bir insan, fakir, alacak bir şeysi yok. Bu niyetle Yasin-i Şerif okursa mutlaka giyinir. Allah-u Teala bir sebebini yaratır, o adama kisve, elbise nasip eder. Allah Allah. Ne büyük hazineler var elimizde. Bu fakirler niye bu definelerden istifade etmiyorlar? İşleri güçleri piyango çekecekler. En fazla da bu fakirler düşüyor bu piyangoya. Birden cehenneme gideyim diye, biliyor musun? Yani bir kazandı mı direktman gidecek cehenneme. Onun için belasını arıyor, kaşınıyor. İlaçları, reçeteleri tatbik et bakalım Allah ne kapatacak ya? Rızka kefil, seni yaratmadan rızkını yarattı. Kimi açlıktan öldürür? Eğer seni açlıktan öldürmek istiyorsa altın vagonunda açlıktan öldürür. Derdimize dermanı Kur'an'dan arayalım. Ve mâ qara'aha a'zebu illâ tezevvece. Evlenemeyen genç delikanlı var. Parasızlık yüzünden, maddi imkansızlık yüzünden, bu fitne fesat zamanında, bu kötü ortamda, zinanın çeşmeden su içmek kadar kolay olduğu, milletin namusunu beş paraya sattığı bir zamanda büyük fitne içindeler. Bak buna ne güzel çare buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hangi bekar evlenmek niyetiyle Yasin-i Şerif'i okursa mutlaka evlenecek. Hadi size reçete. Bedavaya yazıyoruz size bu reçeteleri. Hangi doktor, hangi eczacı bedava reçete verecek? Ama bu ne meselesi dedimse baştan? İtikat meselesi. Yani inanana oluyor bu. Acaba deyip deneyene bir şey yok.
Denemeye kalkan Allah'ın lanetine çarpılır. Allah muhafaza etsin. Çünkü kainatın efendisinin hangi haberi yanlış çıktı da sen onu denemeye kalktın?
Ve mâ qara'aha gâifun illâ emine.
Herhangi bir korku içerisindeki adam, korku, bir kişiden korkuyorsun, başına bir felaket geleceğinden korkuyorsun, bir eşkıyadan korkuyorsun, bir hırsızdan, bir yolsuzdan, bir soyustan, bir düşmandan korkuyorsun. Yasin-i Şerif okursa mutlaka korktuğundan kurtulur. Hepimizin kim bilir ne endişelerimiz, ne korkularımız var, yok değil. İnşallah bu niyetle de Yasin-i Şerif okuyacağız. Aklınıza geliyor mu bu dediklerim başınıza geldiği zaman? Yoksa dışarıda 10 türlü yüzme bilip denizde boğuluyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? İnsanın başına bu iş geldi mi, şimdi bir korkulu bir iş geldi başına, hemen telefon. Falan yerde adamın var mıdır ya, başıma bir iş geldi, şu bir adam bulsak. Hemen bir adam bulsak. Evet, sebepler alemindeyiz. Kul kula sebeptir, Allah sebepler yaratmıştır ama niçin ilk sebep Hazreti Kur'an'a sarılmıyorsun sen? Derdine dermanı Hazreti Kur'an'dan niçin ilk olarak aramıyorsun da hemen insanlara güveniyorsun? Güvendiğin dağlara da kar yağıyor. Bakıyorsun işin olmuyor. Halbuki Yasin-i Şerif'i Allah için okusan ama yine de sebebe sarıl. Hasta oldun. İşte bak burada hadis-i şerifte zannederim o da gelecek. Reçeteyi git doktordan al, eczaneden al ama evvela Yasin-i Şerif'i bir o niyetle oku. Yoksa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bedduasına çarpılırız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Men lem yesteşfi bil Kur'ani felâ şefâhullah. Kur'an'dan şifa aramayana Allah şifa vermesin. Yani derdine dermanı Kur'an'dan aramayan adama Allah derdine derman yaratmasın diye beddua eyledi. Bu bedduadan kurtulmak için evvela Hazreti Kur'an'a. Yasin-i Şerif bilmiyorsanız da kolayını, daha kolayını Fatiha-i Şerife. O ne demektir biliyor musunuz? Fatihatül Kitab, şifâun min kulli dâ illessâ. Ölüm hariç her derdine devam. Bir tek ölüme çare yok. Ama Fatiha-i Şerifeleri de okuyalım. İhlas-ı Şerifleri de okuyalım. Yasin-i Şerif'i de okuyalım arkadaşlar.